Ya Tamara da tam zamanda bıraktı ha.
Olsun canım, ben yaparım evimin işini. Çıkıyor musun?
Evet canım. Yarın sabahki toplantı biter bitmez geleceğim.
Seni çok özleyeceğim.
Canım benim. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Canım benim.
Halil.
Efendim canım.
İyileşeceğim, sana söz veriyorum.
Oldu tamam. Tamam. Doktora gidecek misin bugün?
Hı hı, evet. Çok iyi bir psikologmuş. İnşallah en kısa zamanda faydasını görürüm.
Menekşe. Hiç acelemiz yok. Söyledim sana. Birbirimizin yanında olmak yeter.
Hadi git, geç kalacaksın.
Çok dikkatli ol. Tamam mı?
Merak etme. Akşam da annemlerde kalacağım.
İyi.
Ne oldu? Orada kalmayayım mı?
Yok canım. Yani sen bilirsin. İstiyorsan kal.
İstemezsen evde de otururum.
E onlar bize gelsinler.
Tamam, öyle de olur.
Canım benim. Ya ben gidemeyeceğim galiba.
<laughs> Uçak kaçacak. <laughs>
Mıstık. Çok dikkatli ol. Bak gözüm arkada kalmasın, tamam mı?
Merak etmeyin. İyi yolculuklar.
Hadi canım. Canım benim.
Allah kavuştursun.
Sağ ol.
Bütün evi didik didik aradık. Halil'le ilgili bir şey bulamadık.
O elindeki her neyse evde saklamayacağı belliydi zaten.
Neyi aradığımızı bilmeden zor tabii.
Neyse gözdağı vermiş olduk. Ama şimdi o bilgi daha çok kıymete bindi tabii. Zeynep Hanım'ın eli daha da güçlendi.
Halil'e yolladığı resim ne anlama geliyor?
Havaalanına gidiyorum ben. Halil'le birlikte Ankara'ya gidiyoruz. Yarın döneceğim.
Mithat Bey, size yardımcı olabilmem için daha çok bilgiye ihtiyacım var. Halil'le aranızda benim bilmediğim bir şeyler mi var?
Olabilir de olmayabilir de ben de bilmiyorum. Öğrenince sana da söylerim, merak etme.
Bak bu düğmeye basıyorum, pink diye açılıyor, anladın mı?
Oğlum hep açık kalsa olmuyor mu bu?
E nine içi para dolu.
Aman neyime gerek benim kasiyerlik. Bırak gideyim yufkamı açayım ben.
E iyi git o zaman.
Buyurun.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Merhaba.
Hoş geldin kuzum.
Hoş bulduk.
Halil gitti mi?
Gitti.
İyi hadi Allah kavuştursun.
Sağ ol.
Ne oldu?
Anlatacağım.
Otur otur. Mıstık sen de otur oğlum.
Sağ olun, teşekkür ederim. Ben buralardayım.
Emine biz de çay içeriz.
Ne oldu? Ne dedi doktor?
Mustafa ile olanlardan sonra böyle bir şey yaşaman normal dedi.
Canı çıkasıca.
Adı konduğuna göre birçok kadında oluyormuş demek.
Fiziksel değilmiş benimki, tamamen psikolojik.
Ee, netice?
Tedavi olacağım işte. Terapiye gideceğim bir süre. Biraz zaman alacakmış ama iyileşeceğim sonunda.
İnşallah.
Aa, Şebnem de buradaymış. Ne haber Şebnem?
İyi.
<laughs> Emine? Neyin var? Şşş. Pasta yedin mi? Koş abim versin sana. Abi Şebnem'e pasta versene.
Tamam. Gel bakayım gel. <laughs> Gel.
Otur.
Kocası dövmüş.
Dövdü sövdü. Attı sokağa.
Elleri kırılsın.
Her Allah'ın günü böyle.
Canım ya. Yazık sana.
Ne yapacağım, nereye gideceğim bilemiyorum. Ama eve dönmeyeceğim kesin.
Kızım, biz her dayakta evden gitseydik o. Çocuğum var. Dönmeyip de ne yapacaksın?
Yalnızken dövseydi neyse. Kuma getirdi. Onun yanında.
Şşş. Çocuk anlayacak.
Bu gece burada kalabilir miyiz biz? Yarın gidecek bir yer buluruz.
Burada olur mu? Evde kalırsınız benimle. Nasıl olsa yalnızım bu gece.
Olur mu ki?
Neden olmasın? Anne, o zaman siz bize gelirsiniz değil mi?
Bak şimdi kızım olur mu?
Benim için korkmana gerek yok. Mıstık var anne. Abim de ara sıra kontrol eder. Bir şey olmaz, merak etme. Otururuz işte hep beraber.
İyi madem. Kızı da sokakta bırakacak halimiz yok.
Allah sizden razı olsun.
Cümlemizden.
Yüzümü yıkayayım.
Yazık.
Benim.
Ne oldu?
Tamamdır.
Hay yaşa.
Konuştuğumuz gibi tamam mı? Ben bu tarafı aynı şekilde ayarladım.
Aslansın sen be. Aslan.
Dikkatli ol ne olur.
Sen de aman. Bir aksilik çıkmasın. Bitsin artık bu iş.
Bu gece bitecek Mustafa. Bu gece söz verdiğim gibi bitecek. Hadi kapatıyorum.
Tamam hadi.
Ne yapıyorsun şimdi?
Otelde yemek yiyorum. Siz ne yapıyorsunuz?
İyiyiz biz de. Annemler yeni gitti. Yemeğe kalın dedim ama durmadılar. Nasıl olsa Emine yanımda diye üstelemedim ben de.
Ya. Ona da üzüldüm ama tam gününde seninle kaldı yani.
Keşke her zaman kalsa. Senin Tamaran kadar olmaz ama yine de bana çok yardımı olur.
<laughs> Doğru, iyi olur. Hem pastanede hem evde çalışır. Hakikaten ya, konuşsana bir istersen.
Dur bakalım, pek olacak gibi görünmüyor ama belki kocasıyla barışır.
Hadi bakalım, hayırlısı olsun. Menekşe. Doktora ne zaman gideceksin bir daha?
Hafta sonuna kadar her gün. Balayından döndükten sonra haftada iki kere gideceğim.
İyi. Güzel.
Tamamen iyileşmem için. Sonra da biraz devam etmem lazımmış.
Tabii canım. Edersin sen de, ne olacak?
Halil, seni özleyeceğim dedim ya. Çok özledim.
Ben de canım.
Seni seviyorum. Halil?
Ben de canım. Kapatıyorum. Mithat Bey geldiler de.
Aman kapat kapat, hadi öptüm.
Selam söyle benden.
Kusura bakma, kapattı.
Ziyanı yok.
Hmm, elinize sağlık. Vallahi çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Menekşe abla bak.
Mis gibi. Hadi otur artık. Hadi buyur, acıktık. Hmm. Çok güzel görünüyor.
Tadını da beğenirsin inşallah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.